Ve hayırlı yayınlar. Şimdi sizler soracak, biz cevaplayacağız. Beğeni yapmayı unutmayalım, abone olmayı unutmayalım. Zil butonuna basarak tüm bildirimleri lütfen açalım. Böylelikle canlı yayınlarımıza hemen aniden kavuşmuş olabilir ve canlı yayınımıza hemen girmiş olabilirsiniz. Böylelikle size elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağız rüya yorumlarında. Kıymetli dostlarım, şimdi gelen soruları alacağız. Lütfen Süper Chat'ten bize destek veren ve bağış yapan tüm kardeşlerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Onların dualarının kabul olması için sizlerden de inşallah dua bekleriz ve dualarına amin diyelim. Çünkü çok yardımcı oluyorlar Süper Chat'ten bize destek gönderen kardeşlerimiz. Böylelikle inşallah bir canlı yayında sizlerle beraber güzel bir şekilde sonuçlandıracağız. Hakan Varan, kuzenden boşanmak rüyada. Bekarsınız, Allah izin verirse yabancı bir insandan alacağınız bir destek, tanıdık bir insanın size yapacağı bir iyilik. Evet, Kardelen, iyi ki varsınız hocam. Teşekkür ederim. Siren sesi duyup arkama bakınca çok beyaz köpek arkamdan korkup köpeklerden kaçtım. Köpek arkamda ve korkup kaçmanız beyaz köpekler dostlardan gelecek olan güzel destekler ve güzel haberlerin işaretini verir. Korkulacak bir durumun olmadığını beyan eder rüyanız. Evet, şöyle yapalım. Aşağılara doğru gelelim. Bakalım kaç arkadaşımız daha yazmış. Çünkü Tuğba Özdemir, annem yabancı birinin bizim evde iki kez tabanca patlattığını görmüş. Allah izin verirse iki güçlü habere işaret eder. Yani maddi manevi güce erişmenizle alakalı güzel bir durum yaşamanızı rüyanız gösteriyor. Evet, yine her zamanki gibi Merve Kavak yine destek verdi. Teşekkür ediyorum sevgili Merve Kavak. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Zenci kadın ve zenci bebek görmek hayırlı iki tane tez kapının size açılmasına ve güzel bir durum yaşamanızı gösterir. Fakat böylelikle sizin yapacağınız işte güçte başarılı olmaya ve bir kadının kısmetinizle alakalı size Merve Kavak destek vereceğini yine işaret eder. Bera, rüyada beyaz gelinlik giydiğimi gördüm. Elinde sarı bir papatya vardı. Annenizle ilgili bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Annenizin duasını alın ve onun sağlığına biraz daha dikkat edin. Aynı zamanda beyaz gelinlik giymek ömür, yani burada bir muradınızın, bir dileğinizin olabilmesi, bir konuda selamete çıkmanız, bir konuda Allah izin verirse elinize geçecek olan destekler ve imkanları gösterir. Fakat bir muradınız olabilir ama sarı bir papatya anneniz Berra Hanım üzerinde nazar olduğuna ve bununla ilgili sağlığa dikkat edecek annenize destek vermeniz gerektiğini gösterir. Evet, buraya bakalım. Lütfen arkadaşlar 2 satır veya 2,5 satır yazarsanız tez yardımcı olacağım sizlere. Yani daha erken şekilde yardımcı olacağım. İshal olmak, bekarım Başak demiş, üstünüzde nazar olması, bir yola gitmeyi düşünüyorsanız şimdi gitmezseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Besna Çeken, aleyküm selam. Yeğeniniz kız bebek görmesi ve terini siliyor olması, yeğeninizin evet vermiş olduğu bir emekle, bir işle, bir güçle alakalı başarıya ulaşabilmesini gösterir.
Lema Azat, ben ve eşim hacca gittik. Çok büyük kapıdan içeri girdik. Çok mutluyduk. Hacca demişsiniz ama hac lütfen düzgün yazalım. Burada Allah izin verirse eşinizle sizin hem fikir olduğunuz bir dilekle alakalı bir muradınızın olması ve bir güzel durum yaşamanızı gösterir. Evet, bakalım. Merve Kavak, ablam beraber oturuyordum ve elimde büyük bir kutu renkli kalemler vardı. Ablanızla beraber oturmanız ablanızın kendisinin tabii kurmuş olduğu bazı hayaller, bazı istekler, bazı dilekleri olabilir. Sonrasında elinizde büyük bir kutu olması 4 hafta 4 ay içinde selamete çıkmanıza, renkli kalemler var olması tez vakitte bazı atılımlar yapacağınıza ve bu atılımların karşılığını alabileceğinize, güzel bir durum yaşayacağınızı gösterir. Sevgili Merve Kavak, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Helin Okçu, eski sevgilim Instagram'dan baktım. Sevgili yapıp kızın fotoğrafını paylaşmıştı. Ben de sinirlenip mesaj attım. Sonra geri sildim ve o da kızarak cevap yazdı. Eski sevgilinizin Instagram'ına bakmanız, onu düşünmeniz, sevgiliniz yapması, yani sevgilisi yapması, kızın fotoğrafını paylaşmış olması kafanız ona karşı karma karışık duygular besliyor. Siz de sinirlenip mesaj atmanız müjde verici bir haber elinize geçmesine, sonra geri silmeniz, o da kızarak cevap yazması her halükarda eski sevgilinizin bir takım problemleri olmasına ve bu problemler ileride çözüleceğine, selamete çıkacağınız Helin Okçu durumlar olacağına ve eski sevgilinizin kafası da gel git karışık olduğunu gösterir. Hatice Usta, eski eşim evimde abimleydik. Benden rahatsız oldu. Dolabından esrarları alarak yüzümü görmemek için yeni aldığı eve gitti. Ve numaralı güneş gözlüğü taktım. Numaralı demişsiniz. Evet. Eski eşinizin evinde abinizle olmanız, sizden rahatsız olması, bir takım durumlarda sırlarınızı, evinizde yaşamış olduğunuz kişi, evinizde yaşamış olduğunuz problemleri, durumları kimseyle paylaşmamanız sizin için en hayırlı durum olacaktır. Dolabında eşyaları alarak yüzünü görmemek için yeni aldığınız eve gitmeniz elinize geçecek olan fırsatlar ve imkanları gösterir. Bir durumda selamete çıkmaya. Numaralı güneş gözlüğü olması yazın bir durumla alakalı bir atılım yapmak istemişsiniz ve ne olursa olsun bir durumla alakalı bir atılım yapmak istemişsiniz. Bunun için elinize geçecek olan fırsatlar var. Ama bunu başaramamışsınız. Sonrasında Allah izin verirse kışın bunu yaşayacağınızı gösterdi. Hatice Uslu. Engin Kızıltaş, bir dul sarı saçlı, evet, sarı saçlı bayanla arkadan cima iki eski nikahlım babası kızım geldi. 7 de 7 dedi. Ben de 3 düşündüm, sevdim, bir kapıdan yabancı ülkeye geçiyorum. Şimdi bakın bize Engin Kızıltaş tek rüya yazacaksınız. Tamam mı kardeşim? Tek rüya yazın. Bakın burada karma karışık bir rüya olmuş. Bir, dul sarı saçlı bayan arkadan cima demişsin. Sonra 2 demişsin. Biz 2 yorumlayacağız. Herkese dediğimiz gibi tek rüya yorumluyoruz. İki rüya buraya yazmayın lütfen.
2. Eski nikahlınızın babası kızım geldi 7 dedi, ben de 3 düşündüm. Sevindim, bir kapıdan yabancı ülkeye geçiyorum. Kurmuş olduğunuz bir hayal olabilir. Eski nikahlınızın babası olması, elinize geçecek olan bir para. Kızınız gelmesi, 7 demesi, 7 ay veya 12. aya kadar bir durumla, bir güzel duyacağınız haberle güzel bir durum yaşamanızı gösterir. Siz de 3 düşünmeniz, sevinmeniz, sevindim bir kapıdan yabancı ülkeye geçiyorum demişsiniz. Bir niyetiniz var 3 ay içinde, 3 hafta içinde, 3 saat içerisinde güzel bir gelişme olacağını gösterdi sevgili Engin Kızıltaş. Nesli. Rüyada Polat Alemdar'ı gördüm. Siyah takım elbise sahilde oturuyordu. Sol elini tuttum, yanağıma götürdüm. Sevgili olacaktık demiş. Rüyada Polat Alemdar'ı görmeniz, yani Necati Şaşmaz galiba, onu görmeniz, bu da her halükarda sizin elinize geçecek olan güçlü bir imkan ve güçlü bir destek. Siyah takım elbiseli olması, bu destek tez gelecek. Sahilde oturuyor olmanız, atılım yaparken düşüncelerinizi hayata geçirmek istediğinizde biraz daha sabırlı hareket etmeniz ve iyi düşünmeniz gerektiğine, sol elini tutmanız, evet sizin beklentileriniz var ama biraz geç geleceğini gösterir. Yanağınıza götürmeniz o eli her halükarda burada sizin beklemiş olduğunuz haberler evet var ama biraz daha zamanlı olacak. Sevgili olacak olmanız tabii bazı konularda beklemeniz gerekiyor Nesli Hanım. Çünkü bir takım durumlarda sıkıntıları geride bırakacağınız olaylar yaşayabilirsiniz. Rüyada gece vakti iş yerinde 4 tane kahve makinesi vardı ve aşçı iş arkadaşım her makinenin yanına bir tane paket süt koydu ve bana baktı, konuşmadık demiş Sema Hanım. Gece vakti iş yerinde 4 tane kahve makinesi olması, 4 arkadaşla 4 gün içinde, 4 hafta içinde bir araya geleceğinize ve iş yeri ve işçi ve aşçı iş arkadaşınız her makinenin yanına bir tane paket süt koyması, annenizin duasını aldığınız müddetçe yolun açılması, iş yerinizde bir problemin atılması. Dikkatli olmanız gerekiyor. İş yerinde aşın olması rızkınızla, kısmetinizle alakalı bir problem olabilir. Ama süt olması dualarla yürüdüğünüze, dualarla ayakta durduğunuzu gösterir. Size bakması, konuşmamanız ne olursa olsun bazı konularda paylaşımlar yaparken iş yerinde Sema Hanım ağzınızı sıkı tutmanız sizin için en hayırlı durum olacaktır. Gözde gün yüzme bilmiyorum ama suda yüzüyordum. Deniz gibi 3 erkek vardı, tanıdık. Beni bırakıp gittiler. Eski sevdiğim karşımda oturuyor. Beraber oyun oynuyoruz. Yüzme bilmiyor olmanız ama suda yüzüyor olmanız, vermiş olduğunuz bir takım emekler var. Fakat bu emeklerle alakalı kafanız karışık. Deniz gibi 3 erkek var olması tanıdık. Bu da elinize geçecek olan rızık ve iş konularında hayırlı kapıların açılması, güçlenmek ve desteklerin gelmesi. Sonra Tanıdık sizi bırakıp gitmeleri, eski sevdiğiniz karşınızda oturuyor olması. Evet, burada Allah izin verirse bir konuda yükselişe geçmeye ve bir elinize güzel bir haber geçip bir fırsat geçmesini gösterir. Beraber oyun oynuyor olmanız, birçok sıkıntıyı kafanıza takmamanız ve Cenab-ı Allah'a şükrettiğiniz takdirde sıkıntılardan tereyağından kıl çeker gibi kurtulacağınızı gösterir. Beraber oyun oynamak rüyada İmam-ı Azam'a, İmam-ı Nablusi'ye göre kişi bir takım işlerini, güçlerini yapmış olduğu sıkıntılar veya duymuş olduğu sıkıntılarda gözdağını fazla büyütmemesi gerektiğini gösterir. Sevgi küçük su, derisi yüzülmüş gibi yaralı bir geyik var karşısında bir iki aslan var, arkadan bir tilki yaklaşıyor. Ben dayanamıyorum, yardım gidiyorum. Sonra kurtuluyor geyik aslanlara niye yardım etmiyorsun diyorsun yani demişsin. Burada sevgi küçük su, derisi yüzülmüş gibi yaralı bir geyik var olması, evet, bir kadının yanında veya birkaç kadının yanında lütfen yapacağın işleri, güçleri veya seninle ilgili özel hayatınla ilgili sıkıntılar olabilir. Çünkü herkese her şeyi anlatma. Yazın bir dedikodu olmuş, bu dedikoduya katıldığına. Dikkatli olman gerekiyor, sırlarını vermemen gerekiyor. Senin bir yerde konuştuğun bir kelimeyi başka bir kadın başka bir yere taşımış. Karşısında bir iki aslan var olması kısmetlerin açılması, arkadan bir tilki yaklaşıyor olması, ağzınızdan laf alan kadın, sevgi küçük su, ağzından laf alan bir kadın bu lafları başka yere taşıdığını gösterir. Sonra size böyle bir misafirin gelebileceğini, eğer böyle bir dedikodu yapmadıysanız böyle bir durum yakında yaşanabileceğini gösterir. Ve yaklaşıyor, siz de dayanamıyorsunuz, yardıma gidiyorsunuz. Bu da Allah izin verirse bir dostunuz, bir kadın olarak bir dostunuz sizden yardım bekleyeceğine. Bu yardımı yaparken ne yaparsanız yapın dikkatli olun. Çünkü evinize giren, çıkan veya çevrenizde bulunan bir takım insanlara burada işlerinizi, güçlerinizi anlatmayın. Yanınızda yapılan dedikodulara katılmayın. Geyik aslanlara niye yardım etmiyorsun demeniz. Bu da Allah izin verirse aslanlar olması çevrenizde bekar olan bir kişinin, siz veya başka biri bekarsa, bekar olan bir kişinin Allah izin verirse kısmetinin açılmasına, bir dostunuzun evlenmesine ve onun düğününe sevgi küçüksü katılacağınıza müjde verici bir haber yakında duyacağınızı gösterir. Zehra Türkmen, erkek lisesi arkadaşımı gördüm yol kavşağında. Sonra tanımadım, benimle evlenmek isteyen biri bir teyzeden bir poşet hap aldı, hasta birisiymiş demişsiniz burada. Erkek lise arkadaşınızı görmeniz yol kavşağında. Evet, bazı konularda dönüş, yani dönümler, hayatınızın içerisinde bir takım dönümler olacaktır. Ama sabırlı olmanız gerekiyor. Sonra tanımadığınız, sizinle evlenmek isteyen bir kişinin olması, rızkınızın bir anda açılmasına, bir akşam vakti güzel telefon haberine ulaşmanıza, bir teyzeden bir poşet hap almanız, evet. Eğer ki bazı atılımları yapacaksanız şimdi zamanı değil, biraz daha ileride atılım yapmanız gerektiğine, şu an her şeyi durdurun biraz. Bekleyin, gözden tekrar tekrar geçirin. Hasta birisi olması, bu da Allah izin verirse size gelecek olan kısmetlerin var olmasına ama beklemede olduklarına, bir kişinin bunlar önüne kilolu bir kadının geçtiğini gösterir. Yani bir kısmetiniz var, kilolu bir kadın buna engel olabilir ama şimdilik engel olur ama ileride bu maskesi düşecektir.
Onun için de Allah izin verirse Zehra Türkmen kısmetleriniz açılıyor inşallah. Hatice Uslu, boşanmak üzere olan kocamın evindeyim. Kocamsa yeni bir ev almış, eve bana bırakıp dolaptan birkaç eşya giysi alıp kaçıyor. Bana kötü nefretle bakıyor. Aman ev senin olsun benden uzak ol der gibi ablaları falan da var demişsiniz. Boşanmak üzere olan kocanızın evinde olmanız, kocanızsa yeni bir ev almış olması kocanızın ciddi manada sıkıntılar yaşamasına, kendini sıkıntıdan sıkıntıya sokmasına. Bir ev almış demiş, eve size bırakıp dolaptan birkaç eşya giysi alıp kaçıyor olması aslına bakarsanız burada boşanmak olan üzere olan eşiniz Hatice Uslu bir takım sıkıntılar geride bırakmak için veya bir takım şeylerden vazgeçeceğini gösterir. Yani maldır, eşyadır, şudur budur, bunlardan vazgeçebileceğine ama ve lakin burada size kötü nefretle bakıyor olması, onun fikrini çalmaya çalışan birilerinin olması, aman ev senin olsun benden uzak ol der gibi ablaların falan da olması, aranızı bozan insanların var olması, Hatice Uslu ve bu aranızı bozan insanların da yakın bir çevrenizde olan insanlardır. Fakat bu rüyanız sizi uyarıyor. Lütfen sabırlı olun. Küfür, yani burada hakaret var herhangi bir kelime kullanmayın. Bekleyin inşallah ya düze çıkacaksınız ya sizin dedikleriniz olabilir veya dedikleriniz olmasa da zamanla güzel durumlar yaşayacaksınız. Size de söyleyeyim. Rüyada genç bir erkekle dans etmek Zeynep. Allah izin verirse parasal konuda yükseleceğinize. Nur Kayıs, saçınızı örgülü ve taç takıntı görmek, taktığını görmek, kısmetin açılması bir kadından alacağınız güzel bir haber. Ümren Mintaç, iki göğsümden süt gelmesi bekarım. Evet, iki kadından alacağınız güzel haber kısmetinizin açılabileceğini gösterir. Sonra Ali Karlı'da gemi yolculuğu yapıyorum. Akşam vakti gemi hızlıydı. Denizin sonu yoktu. Evet, bir ev konusunda, maddiyat konusunda bir sıkıntı yaşayabileceğinize, bunu atlatmak için zamana ihtiyaç olduğuna, fakat gemi hızlı olması kurmuş olduğunuz hayallere biraz daha erken belki kavuşabileceğinizi gösterir. Ama duaya devam. Betül, ev değiştirmek sonra memnun olmamak, hava karlı olması. Evet, kışın bir sıkıntılı durum yaşamaya. Hazal, köyde gri kedi görmek. Bir akşam vakti alacağınız güzel bir habere işarettir. Fatma Yazıcı, kızım beyaz gelinlik giymiş, çok güzeldi. Kızım bekar. Evet, kızınız için sizin yapmış olduğunuz bir dua kabul olacağını gösterir. Bir niyetiniz olabilir. Şöyle yapalım. Ferah, 7 ve 8 rakamı görmek. 7. ay, 8. ay veya 12. aylar zaman zarfında bir konuda selamete hızlı bir şekilde çıkmaya işarettir. Ve 8 haftada olabilir. Esma, düğünde yerde beyaz pırlanta taşlar topluyorum.
Evet, okursanız başarıya, eğer ki okumayacaksanız evlilikle alakalı, kısmetle alakalı gelişmeler olacağına birinden yardım almaya. Leyla, biriyle el ele tutuşmuştum. Sevdiğim olduğunu söylüyorlar, o değildi demişsin. Evet, burada Leyla'nın kısmetiniz başka kişiler tarafından açılacağını, başkalarının size talip gelebileceğini gösterir. Meral Tuğrul, eski eşimi arkadan bana gülümseyerek gördüm. Ne olursa olsun Meral Tuğrul, Allah izin verse bir durumda selamete çıkmaya ve arkanızdan bazı insanların dedikodu yapsa da onların başarılı değil, sizin başarılı olacağınızı gösterir. Yasemin Evin, balkonda halı düşmesi, çocuk çaldı, bağıramıyordunuz. Böyle bir durum yaşamanız, bir misafirin gelmesi, müjde verici haber vereceğine, yani müjdeli bir haber getireceğine, ama sizin sevineyim mi veya işte biraz üzüleyim mi arada kalacağınız bir durum olacağına. Çünkü üzerinizde nazar var arkadaşlar. Çünkü bir takım sıkıntının içerisine siz sokmaya, çekmeye çalışan birileri var. Dikkatli olun. Yasemin Evin demiştiniz. Balkonda beklemiş olduğunuz bir haber önüne de aynı zamanda engel koyacaklar. Bir takım mülahazalar. Ağlıyorum, haksızlığa uğruyorum. Kimse bana inanmıyor. Evet, rüyada böyle bir durum yaşamak. Evet, hakkınızı yiyen birileri tarafından tekrar hakkınız iade edilebileceğini gösterir. Rabia Zehra, büyükçe sacda çokça makarna karıştırmak. Evet, bir düğün ortamına girmek, birçok kadınla beraber görüşmek ve onların yanında bulunmak aynı zamanda selamete çıkacağınız bir durum olması. Yasemin Evin demiş, onu okumuştuk. Cam kavanozda Hindistan cevizi yağı görmek kardeşimizin biri sormuş. Bu da Allah izin verirse kilolu bir kadından, ama güzel bir kadın diyelim, o kadından alacağınız güzel bir haber. Rabia Üçal, tacize uğradım, sol göğsüme dokundu, sarışın erkekti. Evet, Allah izin verirse beklemiş olduğunuz yazın bir haber gelmemiş ama bu yazın sonuna ya da kışın sonbaharın içine geleceğini gösterir. Nuray Çolak, kızımın rüyası bir kadın ölmüş benim yatak odamda ve benim kefenlememi istiyorlar, evliyim. Evet, elinize bir fırsat, bir imkan geçecek fakat evinizde yaşamış olduğunuz sıkıntılı bir süreci atlatmaya işarettir. Hazal, bahçemizde yer yatağında uyuyan tanıdık erkek öğretmen görmek. Sabrın sonunda selamete çıkmak, parasal konuda güçlenmek ve bir işinizin, yarım kalan bir işinizin düze çıkmasına işarettir. Mine, 6 tane ceviz saydım. Evet, 6 ay, 12. ay zaman zarfında aklınızı kullanırsanız güzel bir durum yine yaşamanızı gösterir. Elif Yılmaz, bir adam iki elimin üstüne bıçakla çiziyordu demiş. Evet, burada size nazar değdiğine, elinizle yapacağınız bir hatanın var olmasına, yani kendi elinizde bir hata yapabileceğinizi gösterir. Hava Karagöz, rüyada kırmızı ışıkta geçen bir dostumu görmek. Allah izin verirse bir arkadaşınızın başarılı olacağını veya bir takım işlerde başarı göstereceğini işaret eder. Sizin ise bir sıkıntı atlatmaya. Bahar Ahmet, rüyada birisini köpek ısırması bir dosttan kişinin eline geçecek olan bir parasal konuda güç ve desteği gösterir. Randevu numaralarımızı soran arkadaşlarımız oluyor. 506 138 08 88 nolu telefondan rüyalarınızı telefon ile bize sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları lütfen bir tarafa not alın. Bir tane koyun kaya üzerinde gördüm demiş. Mine Şahin mi? Öyle bir isim vardı orada kardeşimizin. Bir muradınız var ama biraz daha bekleyeceksiniz. Eskimiş cezve ve pembe fincan mutfak rafını kaldırmak. Merve Öksüz, evet. Bir kadından sıkıntılı bir haber almaya, bu kadın dostunuz, arkadaşınız olabilir. Çevrenizde biri olabilir ama sizin bir sıkıntı atlatmanızı gösterir. Ramazan, askeriye birlikteyim, tuvaletini kullanıyorum, büyük abdestimi yapıyorum, temizleyerek çıkıyorum. Alay içtima halinde komutanların tekmil veriyor demiş burada. Askerle birlikte olmak, kafanız karışık ama bir takım konularda güçlenmek istiyorsunuz. Beklentileriniz var. Tuvaleti kullanıyor olmanız, rızkınızın artması. Allah izin verirse büyük abdestini yapıyor olmanız elinizde bir mal alabileceğinize veya bir para çıkabilir. Dikkat edin harcamanıza. Temizleyerek çıkıyor olmanız Allah izin verirse rızkınızın artması, kısmetinizin çoğalmasını gösterir. Alay içtima halinde olması, komutanlara tekmil veriyor olması her halükarda artık beklemiş olduğunuz güzel bir habere yakında ulaşmaya işarettir sevgili Ramazan kardeşimiz. Onu da teşekkür ediyoruz. Kübra, çok uzun bir gölden gelen görüp korkmak. Gökdelen görmek. Evet, çok uzun bir gökdelen görmek. Kurmuş olduğunuz hayaller sizin için büyük olabilir ama olmayacak diye düşünmeyin. Allah izin verirse ömrünüzün uzaması ve güzel haber almaya işarettir. Nişanlım beni çok öpüyordu. Güler yüz demiş kardeşimiz. Evet, ondan alacağınız güzel bir hediye ve çok güzel bir haber yakında alacağınızı gösterir. Şöyle yapalım. Buralara gelelim bakalım arkadaşlar kaç kişi yazmış. Mühendis, taze sarımsak demeti almak. Allah izin verirse bir takım insanlarla bu ayın sonuna doğru veya gelecek sonbaharın içinde birinden sıkıntılı bir haber alabilirsiniz. Taze sarımsak sizin hakkınızda konuşacak olan birilerinin var olmasını işaret eder. Kısmetinizle ilgili ama bunu bilmenizi isterim. Yasemin İnşirah, uyanmadan önce 4 tane tehlikeli adamla beraberim biri diyor ki benimle beraber olur musun? Kesinlikle olmaz deyip kaçıyorum, dışarıda takip ediyorlar, kaçtım. Uyanmadan önce 4 tane tehlikeli adam rüyada görmek, beraber biri demesi ki benimle beraber olur musun diye bir kelime kullanması Yasemin İnşirah, bu rüyana göre eline bir paranın geçmesi, bir kısmetin geçmesi ama ileride daha önceden kalan bir para olabilir, daha önceden beklemiş olduğun bir beklentin olabilir. Bununla alakalı güzel bir gelişme. Kesinlikle olmaz deyip kaçıyor olman, dışarıya takip ediyor olmaları, kaçman. Burada her halükarda elinden daha önce fırsatlar kaçırmışsın. Bu fırsatlara tekrar kavuşacağına, fakat sıkıntılı bir haber aldıysan bununla alakalı selamete çıkacağını gösterir sevgili Yasemin. Bakalım şöyle.
Şöyle durduralım. Esma Gül, içi böğürtlenli olan hamuru beze yapıp ünlü bir erkek görmek. Şimdi Esma Gül, burada Allah izin verirse bir sıkıntım var. Üstünde bir halsizlik olabilir, bir sıkıntı olabilir. Bir rahatsızlık yaşayabilirsin. Ama burada ne yapman lazım? Bu rüyaya göre sabrın sonunda selamet var kardeşim. Bekle. Elif Yaka eski sözlü. Cansız manken üstünde gelinlik ve damatlık getirip fotoğraf çekti. Sana gelmedim dedi. Evet Elifçiğim, okuluna devam et. Başarılı olacaksın. Güzel bir durum yaşayacaksın. O kişi pişman olacak. O kişinin kafasını kurcalayan birileri var eski sözlünüzün. Aysun Yavuz, düğündeyim. Beyaz gelin çiçeği yanıma düştü. Kimse almadı. Ben hemen aldım. Evliyim demişsin. Allah izin verirse burada beyaz gelin çiçeği görmek kişinin dileği, muradı veya düşüncesi neyse onunla ilgili bir durum yaşamasını gösterir. Saliha rüyalara cevap. Bir içi yılanlar dolu çok büyük mavi bir torbayı iki kadının eline tutuyor. Torbayı yerde yılanları topluyorlar demiş. Evet. Burada yapacağınız şey Salih Hanım, paranızla ilgili, kısmetinizle ilgili bazı dedikodular yapılabilir. Kazancınızla ilgili ve yaptığınız işlerle ilgili bir takım insanların dedikodu yapacağını gösterir. 2. Fatma, iki tane oyuncak peluş bebeği gördüm. Eskiden bizimmiş güya sözde. Bu da Allah izin verirse kışın bir isteğiniz veya hemfikir olduğunuz bir durumla alakalı güzel bir durum yaşamanızı gösteriyor rüyanız. Kübra, rüyada çiğ kıymayı atmak. Kıymayı atmak. Bir kadının çevrenizde dedikodu yapmış, bu dedikoduna kurtulmak. Bahar Ahmedova, kırmızı gül ve gül ağacı üstünde de kırmızı gül diye yazmışsın. Evet, başarı. Başarı kardeşim, güzel bir durum yaşamak. Bakalım. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. YT. Buzdolabının birçok su ve maden suyu dizmek. Allah izin verirse kısmetlerin ardı arkası kesilmeden geleceğini ama kışın böyle bir durum yaşamanızı gösterir. Ayça Şahin, renk olduğunu görmek. Evet, kişinin bir muradının, bir dileğin olabileceğini, bir sıkıntı atlatacağını ama birileri sıkıntı yapmış, bu sıkıntıdan kurtulacağınızı gösterir. Sevgi Küçük Su, çatıda kızlarım oğlum var, ablam oğluma kızıyor. Tek kaldı oğlum diye üzülüyorum. Çatıda eniştemin kucağında 3 kız çocuğu var, onunla geçmişteki haksızlıklara insanlıkla ilgili yüzleşiyorum. İçimi boşalttım demişsiniz. Çatıda kızlarınız oğlunuz var olması, ablanız oğlunuza kızıyor olması, tek kalması, oğlunuz diye üzülüyor olmanız Ne olursa olsun çatıda kızların ve oğulların var olması Allah izin verirse onların yuvalarıyla ilgili veya onların projeleriyle ilgili veya planlarıyla ilgili gerçekten bu kızımız ve çocuklarımızın niyetleri yerine geleceğini gösterir. Sonra oğlunuz diye üzülüyor olmanız aslında onlarla ilgili yaşanan bir sıkıntının ortadan kalkmasına müjde verici haber ardına almanızı gösterir. Çatıda eniştenizin kucağında 3 kız çocuğu var olması müjde verici haber 3 ay veya 3 gün içinde veya 3 hafta içinde geleceğini gösterir. Onunla geçmişteki haksızlıklarıyla, insanlıkla ilgili yüzleşiyor olmanız, içinizi boşaltmanız her halükarda elinize bir hak geçeceğine veya bir parasal konuda veya bir takım sıkıntılı durumlarda haksızlığa uğradıysanız bununla alakalı çıkacağınıza ve güzel durumlar yaşamanızı gösterir. Bu rüyaya göre haksızlığa uğradıysanız hakkınız inşallah elinize geçecek. Eğer hakkınız geçmese dahi çocuklarınız çok güzel yerlere geleceğini işaret ediyor. Ve üstünüzdeki olumsuzlukların kalktığını gösterir sevgili kardeşim. Ve inşallah da sevgi küçüksü muradın olur, dileğin olur diye dua ederim. Gül Gonca, çamur içinde ceviz toplamak. Evet. Aklınızı kullanırsanız kışın yükselmeye işarettir. Tuğba, eski konuştum. Bisikletin sol kolunu o tutuyor, sağ kolunu ben tutuyorum. Apartmana giriyoruz. Evet, eski konuştuğunuz kişi yine size dönebilecek, yine sizle beraber konuşacak veya yüzleşeceğini gösterir. O da güzel bir durum yaşayacağınızı göstermiş. Oğuz, bir köyde bisikletle geçmek. Bak bu da bisiklet. Bisiklet burada Allah izin verirse kişinin sabrı sonunda ağır ağır ilerlerse başarıya ulaşmasını gösterir. Sevgili arkadaşlar, bugünlük de canlı yayınımız bu kadar. Yarın yine sizlerle beraber olacağız. Dostça kalın, hoşça kalın, Yüce Allah'a emanet olun. Buradan bağış yapan tüm kardeşlerimize de sesleniyorum. Allah gönlünüzden geçen dileklerinizi versin. Allah-u Teala kabul eylesin. Duanızı amin diyen kardeşlerimizi de Cenab-ı Hak onların da muradını kabul eylesin inşallah. Sevgiyle kalın.